Selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta şu Godzilla modunun yumurtalarını doldurmaya çalışacağız. Arkadaşlar hem ana hesabımda yapacağım bunu hem yan hesabımda yapacağım ve yumurta açılımı yapacağız arkadaşlar. Bakalım map neymiş, map böyle. Aga mutasyonlu bir şey seçeceğim çünkü mutasyonlu karakterler gerçekten çok güçlü oluyor. Bot atmıyor burada zaten, ne alırsan al. O yüzden mantıklı bir şey seçmeyi düşünüyorum. Aga Melody ya. Girdim. Biraz oyunun sesini kısayım en iyisi. Çünkü benim kafam karışıyor konuşurken. Evet arkadaşlar, şimdilik bu karakterin mutasyonu acayip güçlü. 5 tane şey oluyor etrafında. Max sen almasaydın keşke. Frank alsaydın. Ana bu duvardan vurabiliyordu. Doğru.
Created with free version for non-commercial use.
Ben bunu öylesine daldım da. İçimizden geçti adam. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle ben şurayı yok edeyim. Kolaydı. Aga bu maçı bitirdik. Birinci maçımızı bitirdik. Hadi bakalım. Artı 8 kupamız geldi. Ve bir de star hediyemiz geldi. Ender çıktı. Oy! Aga ikinci maçımıza giriyoruz. Bugün işte böyle bir açılım tarzı bir video yapmak istedim. Şimdi ikinci maçımızda inşallah yeneriz. Karşısı yenebilecek bir çarlara benzemiyorlar. Ben almayacağım bu arada Godzilla'yı. Kim alıyorsa alsın. Benim karakter çünkü hızlı yok ediyor. Oh hey maşallah, hey maşallah kardeşim. Hey maşallah. Şurayı bir yarmamız lazım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben şuradan bir şeyimi alayım da. Dönen dönen şeylerimi. Lütfen gitmeyin, lütfen gitmeyin. Notalar lütfen gitmeyin. Neyse giderseniz de yapacak bir şey yok. Artık onunla o şekilde yaşamayı öğreneceğiz kardeşim. Öldüm ya. Konuşurken de oynayamıyorum arkadaşlar pek fazla. Ya şunu almayın yani arkadaşlar, çok güçsüz. Bakın ben almadım nasıl. İçinden geçtik ortalığın. Ama gerçi ben Melody'yim, takımda iki tane şey var. Sektiren karakter var. Evet arkadaşlar bu maçı da yendik. Ben biraz toksikliyorum insanları. Niye bilmiyorum arkadaşlar. Sakin oynama amaçlı düşük kupama. Ne alaka lan? Karşıya mı yüksek attı? Oo bir yumurta. Süper Ender destansı.
Created with free version for non-commercial use.
Gizemli.
Ya oğlum. Bu ne? Bende zaten Godzilla Buzz var. Ben bunu niye kullanayım? Arkadaşlar <laughs> ben bunu çıkarttım zaten. Ana hesapta daha iyi bir kostüm olacak mı bir onun için ben şey yapıyorum ve ustalık ödülü olarak 100 tane de şey verdi. Arkadaşlar bu arada bizim de bu klanda bu bitmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Üçüncü elimizden hiç yenilmeden ilerliyorum. Çok iyi. Aynen Frank, onu dondurursun belki. Arkadaşlar takıma gelen salaklar yüzünden yenildik bu eli. Bakalım oynayacak kimse var mı? Boş ver. Hiçbiri gelmez bence. Evet arkadaşlar, dördüncü maçımıza giriş yaptık. Dördüncü maçımızı da almayı planlıyoruz. Bu yan hesabımız var daha. Yani bu hesaptan açılım yapacağız. Bir de yan hesabımızdan açılım yapacağız. Evet Carl, sen al. Güzel. Bu ne oğlum? Oyunum kasıyor. Oo, Piper name. Şaka mı? <laughs> Böyle salaklar geldiği sürece biz her maçı win alırız. Adama bak, gelmiş benimle kapışmaya çalışıyor. Yakalarsın belki de kapışırsın. Oh. Allah. Öldük lan.
Created with free version for non-commercial use.
Arkadaşlar bu videoda ben çok az konuştum ya. Ben bu videoda var ya kesin çok fazla keseceğim. Sen bana bir iki tane daha hasar verme imkanı tanı. Arkadaşlar bu arada şuna baksanıza, ben yatıyorum anasını satayım. Oy. Adama bak be, adam sigma çıktı. Bize mermi bile atmaya tereddüt etmiyor. Evet arkadaşlar, bu maçımızı da kazanmış bulunmaktayız. Üçüncü yumurtamız yani aga. Muazzam oluyor bu. Bir yandan da kupa kasıyoruz şaka maka ha. Bir yandan da kupa geliyor. Çok muazzam oluyor. Evet arkadaşlar, açılımımızı yapıyoruz. 3 tane muhtemelen Ender Star hediyesi verecek. Evet, 3 Ender Star hediyesi açtık. Ya Ender'iniz.
Boş çıktı. Koltuğa mutasyon verdi. Sonunda verebildin ya. Aklına geldi. Bunu sonuncusunu daire çizerek açacağım. Pardon arkadaşlar. Daire de bir işe yaramadı aga. Neyse arkadaşlar şimdi yan hesabıma geçiyorum. Evet arkadaşlar şimdi yan hesabıma geçtim. Bana teklif meklif sunuyor. Bu hesaptan da bayağı bir ilerledim. Bu hesabı da bayağı kastım. 10. gün ödülümü. Oo çok iyi. Her gün giriyorum bu hesaba da elimden geldiğince. Dükkanda bir ödül var ama ne olduğunu da bilmiyorum.
Created with free version for non-commercial use.
Girip bakmayacağım bile. Çünkü dükkan çok kasıyor. Evet arkadaşlar şarjım da 84, güzel. Bu maçları pardon. Güzel güzel oynayacağız. Şimdi Colt oynayacağım. Colt çünkü çok güçlü mutasyonda ve bot mu geldi? Değil, yok. Bot değil. Botlarda mutasyon olmuyor çünkü. Bakın aga muazzam bir şey değil mi bu? Bizim adamlara saldım da bizim adam salak çıktı. Gelme. Duvardan vurabiliyor, doğru, unutmuşum ben onu. Arkadaşlar ben bir maç daha bitirdim şimdilik. Ya bir maç daha derken pardon, ben direkt şeyi fullledim. 4 tane açıyoruz şimdi. Ender mi? Ne alakalı? Ha, direkt Ender vermesi lazımdı. Tamam. Ha. Tamam, bunlardan biz bir şey çıkmıyor zaten. 50 mücevher geldi. Güzel. Mutasyon mu? Mutasyonum kalmış mıydı bu hesapta benim? Hadi bakalım.
Created with free version for non-commercial use.
Max sınırsız mühimmata sahip olur. Güzel güzel güzel, çok iyi. Arkadaşlar bu hesapta da 78 elmasım var. 79 elmas yapmak için Supercell Store'a bakacağım elmasım var mı diye. Bu arada sonuncuyu açıyoruz lan. Hiçbir şey çıkmazsa sıkıntı bak. Ya lütfen o kadar şanssız olamam. O kadar şanssız olamam. Neyse arkadaşlar bir dakika ben bir Supercell Store'a bakıp geliyorum. Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için de Supercell Store'dan 10 elmas alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Arkadaşlar Brawl Stars mağazasına geliyoruz.
Brawl Stars mağazasında aşağıda böyle bir şey var. Bu 10 elmasımı ben almışım. Görevler diyor. Görevlerde ne var? 15 gün oturum aç falan filan. Arkadaşlar bugün açamıyoruz onu ama en azından size bunu göstermiş oldum. Size Supercell Store'a girip bedava 10 elmasınızı alabilirsiniz. Bedava 10 elmas veriyor burada. Bir dakika, hatta ben diğer hesabıma bir geçiş yapayım, göstereyim size. Belki vardır orada. Arkadaşlar şimdi diğer hesabıma geçiş yaptım. Bakın burada muhtemelen var. Burada aldım bayağı ya. Bayağı bir ödül aldım burada. Evet arkadaşlar bu kadar da yani. Gösterdim. Yani. Hadi Allah'a emanet.
Created with